Merhaba arkadaşlar. Bir seçme sorusu. Aslında sıralama da var işin içinde. Bakalım Ahmet Bey yeni kredi kartına şifre almak istiyormuş arkadaşlar. Şifre 5 haneden oluşacak. 5 rakamdan, rakamlar birbirinden farklı olacak. Ve her satırdan en az bir rakam seçilecektir diyor. Dikkat edin, şu satırda bir tane rakam var. Bunları seçmeyeceğiz, onu unutmayalım. Şimdi şöyle, zaten bir sıfırı seçeceğiz arkadaşlar. Aslında sıfırı seçtiğimiz için diyelim ki sıfırı buraya kilitleyelim. Aslında biz 4 tane hane seçeceğiz. Şöyle ki şuradan bir tane seçeceğiz. Buradan bir tane seçeceğiz. Buradan da bir tane seçeceğiz ama bir fazlalığımız olacak. Onu şu 3 satırdan bir tanesinden seçelim. Şöyle yapalım. Şu birinci satırdan 2 tane seçelim. Diğer satırlardan bir tane seçelim. İşte 2 tane buradan, bir tane buradan, bir tane buradan seçtik. 4 tane. Zaten bir de 0 vardı elimizde. Dolayısıyla seçmiş olduk. 3'ün ikilisi 3'tür. Burası 27. Bir de dikkat edin arkadaşlar. Elimizde 0 da olduğu için şu an buraya 5 tane rakam seçtik. Sonra bunlar kendi aralarında 5 faktöriyel şekilde sıralanır. Bu sefer 2 taneyi bu satırdan seçebiliriz. 3'ün ikilisi, 3'ün birlisi. Bu arada o 3'ün birlisi şu demek. Buradan bir tane seçtik. Buradan bir tane seçtik. Buradan 2 tane seçtik. Bu da yine aynı şekilde. Ve yine seçmiş olduğumuz 5 kişi bu 5 hatta masa soruları gibi düşünelim. Düz bir sıra. 5 kişi 5 kişi bir sıraya kaç farklı şekilde oturur? 5 faktöriyel. Onu da unutmayalım. Keza aynı şekilde seçeceğimiz iki tanesi buradan olabilir. 3'ün birlisi, 3'ün birlisi, 3'ün ikilisi. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5 faktöriyel. Şimdi burası 27, 27, 27. Bunları toplarsak 81 tane 5 faktöriyeldir bizim cevabımız. Yani Edirne seçeneği, bu arada şunu unutmayalım. Şimdi biz 0'ı seçtik diyelim. Buraya 1'i, buraya 5'i, buraya 8'i, sonra da buraya 2'yi seçtik diyelim arkadaşlar. Bunları 5 faktöriyel şekilde yer değiştirdiğimizde 0 başta da olabiliyor. Ama adam bize dikkat edin 0 başta olmasın diye demiyor. Yani 0 başta da olabilir. Bu 5 basamaklı bir sayı olmayacak. Sadece adamın bir şifresi olacak. Sallıyorum bir şifre 0, 4, 2, 9, 3 bu da olabilir. 0 başta da olabilir. O yüzden onu unutmayalım. 5 basamaklı sayı yazıyormuşuz gibi düşünmeyelim. Umarım açıklayıcı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar.